Her zaman arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte yeni bir seri yeni bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Parkur. Güzel olacağından eminim. Ee, ne diyor? Şeyler diyor. Checkpoint var diyor. Gece yapıp checkpoint çekebilirsin diyor. Burada ne diyor? Map falan diyor. Buralarda ne diyor? Yapanı söylüyor galiba. Level, bu parkur level levellidir diyor. Level yani level, birinci level, ikinci level level gibi yani öyle. Welcome, hoş geldin falan diyor. Complete falan diyor. Buralarda okuduk orayı. Blok diyor. Blok koymak yoktur diyor. Blok almak yoktur diyor. Uçmak yoktur diyor. Yani creative'e girmek yoktur diyor. Bunlar da var bu arada kurallar. Kurallar. Buradan e, checkpoint'ini çekebilirsin diyor. Burası nereye gidiyor? Merak ettim. Ha dur, buradan başlıyoruz. Burada da bir şeyler diyor işte. An anlayamadım. Burada burada iyi şanslar diyor. Sky diyor. İyi şanslar diyor yine, yine, yineden. Bir dakika arkadaşlar. Tamamcık. Tamamcık ya Allah aşkına ya. Arkadaşlar eğer arada bir yani çoğunlukla böyle bir dersem kusura bakmayın. Dilime takıldı. Her, hep her şey tamamcık diyorum. Onu artık. Tamamın kibarca ona sözü gibi bir şey galiba yani ben de bilmiyorum. Hop, oh. Yavaş yavaş. Düşer takıldım. Bu checkpoint oluyor arkadaşlar. Oluyor. Tabii ki mod modlarla da yapabiliriz bunu. Hoppa. Hani çok kasıyor.
Hoppa. Hayır. Neyse. Ya on ya. Lag oluyor orada galiba. Çok kasıyor. Ya baksana abi, çok kasıyor ya. Tamam. Artık lag olmayan yerlere geldik dedim. Ama kendim düştüm. Hayır ya, oraya atlayacaktım. Ya öf oldum ya. Bayağı bir de zaman geçti. Hoppa hoppa. Aa. Arkadaşlar tempo hızıyla devam edeceğiz. Yani e, biliyorsunuz yarı yıl tatil oldu. E, bu on beş gün, hatta belki okullar yine, yine tatil olur. Kar tatilinden dolayı on yedi, on sekiz, yirmi gün falan tatil olur. E, on beş gün olursa eğer e, bir yani kendimi aşmıyorum, otuz tane video koyacağım. Hedefim otuz video. otuz. yetmiş video falan olacak. Nereye düştü? Cam kırılmadı. Ne sağlam cam. Çelik cam mıdır? Nedir? Espri yazar. Üf. Ama lan abi bir geçemedim. Birinci level'ı da. Lan zıplamadı. Ya abi. Tamam sen. Hoppa yes. Ya. Allah'ım ya Rabbim, yok böyle şey. Arkadaşlar benim direktman şurada doğurttu level bir olduğu yerde. Ben de aşağıya inip bir baktım. Oho, iki level'lı galiba da. Bu da bir sürer yani on on beş dakika. Dakika. Arkadaşlar göreceksiniz. Parkurum çok iyidir de. Dir çok iyidir de. Çok iyidir de işte şey yapamıyorum.
Hayda. Arkadaş bu dünyanın en zor işi ya. Bunu neden bana veriyorsun? Neden böyle bir kötülük yapıyorsun? Bana ben bunu asla yapamam. Ha şöyle bir Türkçe map olsa ne mutlu bana. Size de olur. Hem benim okuyamadıklarımı hep beraber okuruz yani İngilizce. Arkadaş ben burayı nasıl yapacağım? Bana nasıl bir zorluk veriyorsun böyle ya? Ne oğlum daha oraya zıplayamadım. Arkadaşlar üzgünüm de ben oraya gelince bir kez daha deneyeceğim. Eğer yapamazsam yani üzgünüm de kreatif alacağım yani. Zaten gitti bir yedi dakika. Şurayı yapayım diye diyesiye kadar. Oha. Oha lan. Yerde bir şey var. Bakın. Şu dairenin içinde. Tam dairenin çizgisine geliyor şu an. Şöyle bakın dairenin içinde. Altında şeyler olan altın bloklar. Ya arkadaş ya pes pes. Hak eden de pes, hak et pes. Pis pis pis. Ya arkadaşlar ben neye girdim? Yine ya. Çok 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 özür dilerim de yani ben bunu yapamam ki. Bu değil. Skype. Arkadaşlar yani pes, ben bunu yapamam pes. Değil ciddi. Diyorum pes. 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 Lan nereye? Tamam. Tamamcık. Ya arkadaş yok böyle bir şey ya. Yine tamamcık diyorum. Yine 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 tamamcık diyorum. Tamamcık. Neyse artık. Hayda bir de burası çıktı değil mi? Bakın ne güzel de geçtim. Bir dakikacık bile sürmedi. Değil mi? Oha lag oldu gölge. Bakın. Bakın arkadaşlar koyun mudur? Tavuk mudur? Koyun galiba. Galiba koyunun yanında. Aha. Bakın şimdi. Bakın şimdi. Buldum. Bakın şimdi. Bakın şimdi arkadaşlar. Benim sihirli bir gücüm var. Hı hı.
Ha. Bakın. Lan doğru ya, creative. Allah'ın belası. Creative. Creative. Ben böylece devam edeyim. Allah. Lan koyunun üstüne düşürdük. Lan koyunun üstüne. Oha lan neyi kırmıyor daha var. Daha var. Abi ya. Çok kötü. Hoppa yes. Hoppa yes. Ya. Uçabilirim. Özgürlükteyim, yaşamın içindeyim. Arkadaşlar ya çok sık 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 lag oluyor. Allah'ım ben aha atlanmıyormuş. Atlanmıyormuş. Oha lan şuradaki şeye bak. Koyuluğa koyu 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 yeşil koyu yeşil çim aynen. Oo. Oo. Hayır. Allah. Yuh. Burayı nasıl yapmamızı bekliyorsun kardeş? Dahi, dakika zaten on beş. on bir. Ne on beş? Arkadaşlar e, ben e, şey yapacağım, videoyu keseceğim. Yani bayağı bir keseceğim. Çünkü çünkü daha birinci level'ı level'ı bitiremedik ve iki üç level daha var. Ya da ben part part yaparım ya. Çünkü e, yoksa boş ver, salla gitsin. Şimdi hepsini yaparım diyeceğim de. Aa bak buldum buldum, part part yapayım. Part part. Birinci bölüm, ikinci birinci part. Öyle yapayım yoksa yapayım yoksa arkadaşlar arkadaşlar biliyorsunuz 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 yani biliyorsun. Öf diyemedim ya, diyemedim ya biliyorsun.
Evet arkadaşlar, ee, e, tekrardan geldim yanınıza. Çünkü çünkü ablam geldi. Buradan var. Için diye. Çocuğa Minecraft'ı öğrendik. Yani bak bu oyun Minecraft. Minecraft falan demedik. Ama Minecraft'ı bizden öğrendi yani. Öğrendi. Öğrendi. Biz izleye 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 öğrendi. Oh, wow. Buradan ne yapacağım kardeş? Ha dur. Şuraya. Lan ben ne yapıyorum lan? Geri gidiyorum saattir ya. Şurada. Birinci partta bir level geçebildik. Arkadaşlar. Hoppa. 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 Ha. Haksızlık ama. Bayağı bir de haksızlık ama. Hoppa. Ya o lan bir hayda. İkinci level daha zor. Neyse arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar yeter. İkinci partta e, siz bunu izlerken ikinci part bilin ki ya yüklenmiş ya da yükleniyor olacak arkadaşlar. E, neyse bir bölümün daha sonuna geldik. E, like atmayı, beğenmeyi, yani like beğenme, dislike olmasın. E, dislike da beğenmeme butonu biliyorsunuz. E, neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Son, sonuna geldik. Like atmayı unutmayın. Beğenin, paylaşın, abone olun. Di- ve diğer bölümde görüşmek üzere.